Evet arkadaşlar, şu an yan köydeyim. Bu köy bu klanla beraber eş zamanlı bir şekilde kuruldu. Şöyle göstereyim. Şu an bu köy az önce video çektiğimizde az önce saldırı çekiyordum ama. Evet, şunu göstermeden de yapamayacağız maalesef, geçemiyoruz herhalde. Şimdi bakalım bir dakika. Bu az önce de söylediğim gibi tekrardan klanın URL'si bu şekilde, hashtag'i. Klana katılım sağlayabilirsiniz. Klana aktif katılmanıza saygılı olmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir beklentimiz ayrıyeten yoktur. Biraz makara, biraz şey zorbalanabilirsiniz. Tatlı bir zorbalama işte. Nasıl yaptın işte armut kafanı vurayım tarzında. Beni de zorbalayabilirsiniz. Çok bir sorun değil. Yani burada eğlenmek amaçlı. Genel olarak bu şekilde yani 34-35 günlük bu hesap, yani yaklaşık olarak 35-40 günlük oynadığımız bir hesap bu. Şu anki hali bu şekilde. <clears throat> Şimdi bununla klan savaşı yapacağız. Kaça saldıracağız diye sorarsanız bakalım. Zaten buralar ikisi fullenecek. Biz 4'e deneyeceğiz. Diye bir dakika, Musa arkadaşımız bize bildirim atmış. Hemen ona bir cevap verelim. Abi destek lazım bana, sosyal destek, ben tek alamam onu yazmış. Tamam, arıyorum. <clears throat> Alo.
Alo.
Oyunda mısın kardeşim? Şimdi gel gel. Aç oyunu.
Giriyorum şimdi.
Oğlum video çekiyordum, tamam mı? Dedim ki bundan 3 alamazsam makara konusu olurum dedim. Harbiden 3 alamadım. 96 mı 97 mi ne kaldı ya? Ya Okçu Kraliçem erken öldü, tamam mı? Bir şeyler anlatıyordum videoda. Okçu Kraliçem erken öldü. <laughs> Erken ölünce de
Hayır zorbalık.
patladım sonra. Ha, çok kolay lan köyü. 2'yi ben fullledim zaten.
Abi şimdi fark ettim de sadece belediye basmış.
Hı. Evet ya ama vuruyor yani. Hani sadece belediye basmış diyorsun ya.
Evet, Kaya saçarları iyi galiba. 3 2 belediye atar mı?
Ya öfke falan bastı. Zaten üçlüyordum bu arada. Biraz erken bastım yetenekleri. Bir de Okçu Kraliçe ölünce kaldı yani. Yoksa kötü saldırdım yani direkt dümdüz. Sen istek at, ben seni direkt izleyeyim. Direkt saldır hatta.
At bana istek.
Abi bir dakika, bir de malzeme isteği atayım.
At bakalım. Sana klan pastası yok mu? Bu yeni etkinlikten gelen. Ben onunla doldurmuştum.
Kalan savaş diyor bu. İsim neydi ikinci köyünün?
JustAnything YT.
Emre değil mi?
Yok, JustAnything YT. O dediğin üçüncü hesap. Bak şimdi. Ben şimdi sana atıyorum.
Ama göremedim.
Yok, 8 level balon atacağım. Hiçbir sorun teşkil etmeyecek sana. Aç abicim dümdüz. Dümdüz aç abi. Dümdüz aç abicim. Bak. Bas gözetlemeye. Aa, ordu aynı. Değiştirdin mi orduyu? Orduyu değiştirdin mi?
Hayır, değiştirmedim. Değiştirmedim.
Bir de uşaklara kızıyor. <laughs> Doğru. Ya ama izledin mi sen benim saldırımı?
Abi 2x'de izliyorum seri bir şekilde.
Yani saç biraz talihsiz gitti ya. Yoksa adam köy şey olduğu için değil. Ya sadece Okçu Kraliçe erken öldü ya. Hasar verecek bir şeyim kalmadı. Çok erken öldü Okçu Kraliçe. Bak ne yap biliyor musun Musa? İncelemeye gir. Çok basit bak köy.
Temizlik yapıyorum.
Sağ, bak bence Okçu Kraliçeyi oradan yürüt. Ama bekletme şeyde. At direkt askerleri.
Abi senin yürüttüğün yerden yürütüyor.
Bak benim gibi saldır.
Saldırıya başladım. Şu anda ne var abi?
Tamam.
12 balon var.
Tamam.
8 ejder var.
Aynen.
3 balon.
Elektro değil mi ejderler?
Aynen abi.
Tamam bak şimdi. <clears throat> Kır 3 tanesini. Direkt ilk önce kara iksir deposundan sal Okçu Kraliçeyi yürüt. O karşıdan da birisi izliyor.
Tepeden yürütüyorum abi.
Aynen. Şimdi 3 tanesini kır. Herhangi bir 3 tane hava savunmasını kır. Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmez. Bence önündekini kırma Okçu Kraliçe, Okçu Kraliçenin diğerlerini kır. Aynen. Aynen öyle. Şimdi bak. Tam ortadan onu da kır. Kartal tapu hizasından kaya balonu at ve ejderleri sal direkt. Ölecek bak. O monolit çok vuruyor kraliçeye. Çok vurur. Heh. Öldürtmemen lazım okçu kraliçeyi. İnşallah ölmez.
Öldü abi. Öldü.
Aha işte. Benim de böyle öldü. Benimki de böyle öldü. Bak ejderleri toplu attın. Neyse sorun değil. Hiç sorun yok. At at milyon pire bak. Belediyeye dondurma atman lazım.
Abi.
Bak balonların ölüyor. Balonların ölüyor şu anda.
Ona müdahale ettim abi.
Güzel, güzel. Gayet iyi. Üçlü can, üçlü can, sakin. Ha, panik yok.
Abi.
İki tane daha dondurmam var. Dondurmaları kullanabilirsin. Bitirdin köyü şu an. Şu an üçledin. Alttaki cehenneme.
Abi.
Aynen, çok iyi gidiyorsun.
Cehenneme vurmadı ya.
Sorun yok. Bir tane daha var. Bir tane daha dondurmam var.
Şöyle bir şey yapalım abi. Galiba üçledim.
Diyor ki yarışmacımız Yaşar sağ üstte saldırıya başladı. Kendini okçu sanan kraliçe ilerliyor. Elektrolar ben neredeyim <laughs> diyor. Belediye elde.
Bu arada ben üçledim.
Güzel güzel. Elektrolar bayram gününü yaşıyor adeta. Maç sunumu. Güzel. Güzel bir 3 geldi Musa Bey'den. Tebrikler. Evet.
Ben 3'ü üçlüyüm abi.
Bekle. Sen mi?
Abi 3 birden daha sağlam.
Daha mı sağlam?
Yani
Yani utanmıyorsan ben yan köylüye bak. Utanmıyorsan ben yan köylü 3'ü fullleyeyim. Sen de izle. Utanmıyorsan.
abi ben 3'e kendi kafama göre gireyim mi?
Yok, kendi kafana göre girme. Ben 4'ü 3 diyorum. Oğlum 4 daha zor lan.
Bir dakika abi.
Nasıl yapacağız ki?
4 niye işliyor abi? Bunlar havada mı karada mı acaba? Havada işler zaten.
Musa ben buna deneyeceğim. Bekle. Bekle şimdi. Bekle bir dakika. Güzel. Ben buna deniyorum şimdi. Yan hesabımda. Nereden saldırsak? Nereden saldırsam buna? Nereden yürütme yapsam? Çok hedefli. Cehennemleri çok hedefli. Kartal topu var. Eğer atölyenin oradan atarsam çok hedefli cehennem kulesi benim kraliçemi öldürür mü? Soru işareti.
Öldürmez abi, yok yok, o öldürmez.
Ama düşük level ya. Gerçi belediye bonusu var ya. Dur deniyorum hadi. <clears throat> Bekle. Evet sayın seyirciler, yarışmacımız Yaşar atlayışını yapacak. Evet, atamıyorum meleği. Neden atamıyorum? Bilgisayarda olduğum için sanırım. Yarışmacımız Yaşar ilerlemekte şu anda.
Bak hala aktif olmadı, gördün mü? O kadar şey attım hala aktif olmadı. Kartal Kulübesi. Şimdi aktif olacak. Size anlatmak istediğim şey.
Evet abi onlar normal şeylerde de fark etmiyor. Mesela 2-3 ejder attığı zaman aktif olmuyor. Abi şu şok dalgası denen elemanı hiç sevmiyorum ya. Elektroların her şeyini bozuyor.
Ya balonlar iş yapamıyor şey olunca ya.
Abi patladın sen ya. Yapma be.
<laughs> Ya oğlum sen nerede? Kaç dakika geriden geliyorsun? <laughs> Ya beni koparıyor Musa ya. Musa. Oğlum köyü üçledim şu an %80'deyim bilmiyorum da nereden izliyorsun sen? Mars'tan mı izliyorsun Musa? Bak daha büyük koruyucunun yeteneğini basmadım bak. O kadar kolay yeniyorum adamı. Bak görüyor musun? Görüyor musun çocuk adam? Bak sırf senin için.
Şu an 84'teyim.
Bak şu an senin için okçu kraliçenin yeteneğini kullanacağım. Hazır ol. Gördün mü? Görüyor musun şu an? <laughs> Utanmıyorsan üçü de fullleyeyim yani. Utanmıyorsan yani utanma yoksa yani belediye 15'sin. <laughs> Üçü fullleyemiyorsan yani söyle.
Hadi. Şimdi 2 dakika sonra şey alalım mı abi?
Oho bilgisayarı suçluyor. Şimdi at istek.
Bir dakika abi ben şimdi
10 dakika olmadı mı?
istek atamıyorum. 2 dakika diyor.
Tamam bekleyelim. Sen benim bir klan de kalemi fulle.
Abi takviye satın alayım ben direkt.
Yo yo ben kaçı fullleyeyim?
Ben takviye satın aldım.
Tamam. Gir 3'e.
Hemen giriyorum abi.
Bak ben sana söylüyorum direkt.
Ama nereden gireyim?
Saldırı başlat öyle anlatacağım. Direkt 30 saniyede anlatacağım sana direkt.
Başlattım abi.
Ordun tam değil mi?
Aynen tamam.
Bekle. Şimdi. Bak Musa'cığım. Adamın cehennemleri güzel. Bak. Eğer sağdan atarsan XL'leri paramparça eder. Sol alttan atman lazım. Yürütmen lazım ama o cehenneme gelmeden saldırman lazım. Anladın mı? Direkt alttan at. Ordu kamplarını oradan başlat okçu kraliçeyi. Ordu kamplarını oradan at.
Alttan düzeltiyorum.
Aynen. Ordu kamplarını oradan at. Önündeki şeyler hariç diğer 3 tanesini kır. Dışarıdakileri. Benim gibi sağ bak sağ kışladan bir tane elektro at. Sol X'i toplayıcıdan da bir tane elektro at.
Abi ben şu anda fişekleri kırayım mı dışarıdaki hariç?
Kır kır.
Sağ kışlaya ve sol iksir toplayıcısına atmıyorsun hala bak görüyorum elektrolar at. Bak hasar yemeye başladı, şu anlık sorunun yok. Onlara bir şey yapamaz. Adamın savunmaları çok düşük. Bayıltacak seviyede değil. Ama bak çoklu bak. Bunlar çok tekli. Elektron ölecek şu anda.
Abi artık girdiriyorum.
Gir gir. Yar yar yar. Parante parante parante. At kaya balonunu. Aynen. Bak bir yere spamlama şu X yayla. Bak. Tamam neyse ki kötü ki. Oğlum şu elektroları niye dip dip atıyorsun? Daha bak daha kaya balonu patlamadan, daha kaya balonu patlamadan dondurma atıyorsun. Kullan kullan. Tamam üçledin herhalde ya. %45'tesin ama. Bakayım 3'ü kraliçeye bak. Aa ölmüyor. Savunma düşük.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Ya sırf fantezi olsun diye yaptım.
Gayet güzel. Üçledin tamam. Temiz.
Şurayı da donduralım şimdi. Şöyle bir şey yapalım.
<laughs>
Ooo, Özgür.
Kolay. Ben bu köylü hangisini fullleyeyim oğlum? Bunlar çok kolay ya. Mehmet abinin hangisine daha çok zorlanır?
Abi Old King kim? Emre abi.
Hı. Bilmiyorum ki, tanımıyorum onu. O şeyin yan hesap mı Talha'nın?
Bilmiyorum.
Nasıl başardı? 30 <laughs> saldırı izlesene. 34 aldı saldırı izle Allah aşkına. Biniciyle saldırmış.
Abi bu...
Niye biniciyle saldırmış? Allah'ın delisi ya.
Abi ben Black Panther hesabıyla sonlara saldırayım mı? Çok sarıyor şu anda biliyor musun? Bunları çok kolay ezerim. 3-5 yıldırımla biter.
Yok yok, Mehmet abine yıldız lazım. Klan savaşı yıldızı lazım. Eğer üçleyemezse saldırırsın, tamam mı? 3. Ona klan savaşı yıldızı lazım.
O zaman bunlar Mehmet abim saldırsın.
Şimdi <clears throat> Musa tamam sen saldır Black Panther'le ona.
Ona mı? Yani 10 numaraya.
Tamam ya. Ben olmadı fullerim. Tamam Musa abicim yeterli. Bak yarın cuma. Yarın sorun değil. Başlayacak 3 gün süre var. Ben bir de videoyu atacağım yarın. Adam falan toplayalım. Ben hashtag'i falan paylaşacağım. Bu savaş liglerine bir de katılalım. Bir de ne kadar çok kişi olursak bu klan başkentinde o kadar iyi. Bu klan başkentini hiç geliştiremiyoruz. Bu klan başkentini bir geliştirsek savaşlarda kazandığımız bonus artacak. Artıramıyoruz bonusu. O yüzden lazım. Hani klan level yükseldikçe hem yüksek level asker atabiliyorsun. Hem klana bak 10 level olunca 2 level yüksek asker atabiliyorum sana.
Tamam.
Yani max atacağım sana her türlü. Her şey max gelecek sana.
Çok iyi.
Tamam. Ben çıkıyorum. Maç izleyeceğim şimdi.
Abi ben sana şey diyorum.
Hı.
Ben o zaman şu anda saldırı yapmıyorum.
Saldırma saldırma. Mehmet abi fullleyecek.
Tamamdır.
Fulllememezse ben fulllerim zaten akşam.
Tamamdır.
Tamam. Hadi eline sağlık. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah. Bu Emurlar Lalesi'nden ses çıkmadığı için o hakkını kaybetti.
<laughs>
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu hesapta neyi verelim abi? Bence burada en önemli şey atölye. Belediye 12 için ama benim ganimetim yok arkadaşlar. Hemen bir saldırı yapalım. Abi nasıl yok ya? Şöyle. Saldıralım abi. Bir tane köye. Yani bu ne ya? Bu nasıl bir köy?
Troll bir köye denk geldik. Direkt üçleyelim abi. Direkt yıldız bonusu için yapıyorum bu arada bunu. Ganimet yetmeyecek de. Yıldız bonusu alacağız 3 yıldız. Bir de hemen bir köyden de 2 yıldız alırız. Serisinden. Direkt. <clears throat> Çok güzel. İşte tam olarak bunun içinde. Şimdi abi bugün şunun için direkt geliyoruz. Bunu basıyoruz abi. Şuraya koyalım. Evet. Yeni belediye 12'de bunları inşa edeceğiz. Şu tuzaklarımızı koyalım abi. Tamam. Son olarak şu tuzağımızı koyduktan sonra bugünlük bu kadar diyorum. Herkese sağlıklı, keyifli günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.